Tabii ilk defa yapılıyor. Gerçekten ben de gezme fırsatı buldum. İnsanları spora teşvik etmek için. Gerçekten bence çok iyi planlanmış, hazırlanmış bir yer. Biz de burada basketbol olarak yer almak istedik. 3 gün boyunca buraya gelen gençleri gerçekten hem bisiklet olsun, basketbol olsun, koşu olsun, aerobik olsun, fitness olsun, hem bunları yapabilecek, hem bunlarla ilgili aletler hakkında bilgi alabilecek, hocalardan ders alabilecek bir fuar. Herkesi davet ediyorum. Bütün sporla ilgilenen herkesin bence gelip gezmesi gereken bir fuar.
Efendim, basketbola dönersek Fenerbahçe Final Four'da ikinci maçına çıkacak bugün. Galatasaray finale çıktı Euro Cup'ta. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi kulüpler düzeyinde hakikaten muazzam bir sene geçiriyoruz. Şu anda hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın Avrupa'da şampiyonlukları söz konusu. Galatasaray bence çok şanslı. İkinci maçı Abdi İpekçi'de oynayacak. Abdi İpekçi'de inanılmaz bir seyirci desteğiyle oynuyorlar. Ben Galatasaray'ın hakikaten bu kupayı alacağına inanıyorum. Fenerbahçe de Real Madrid'e karşısında avantajlı durumda. İnşallah onları da Final Four'da göreceğiz ve böylelikle bir senede iki tane kupaya uzanmış olacağız basketbol olarak.
Başkanım, Galatasaray demişken Abdullah Gül Üniversitesi ile ertelenen bir maç söz konusuydu. Bunda süreç nasıl gelişti? Tam yani sağlıklı bilgi alamadık.
Ya 4 tane oyuncuların virüs kaptığına dair hastane raporu geldi hakikaten. Raporları bizim sağlık kuruluyla paylaştık. Bulaşıcı bir hastalık oldu ve 4 oyuncunun serumla maça çıktığı öğrenilince son anda maçı tatil ettik. Bir 24 saat sonraya.
Başkanım, son olarak Ergin Ataman'ı soracağım. Bu sene sonu yaklaşıyor.
Evet.
Durum ne? Nasıl olacak?
Valla şu anda kontratlı antrenörümüz olimpiyatlarda takım başında bulunacak. Daha sonrası için tabii ki milli takımın kış programı değiştiği için milli takımı sadece milli takıma ya olacak bir antrenör olacak diye açıklamıştık. Ergin Hoca da oradaki tabii ki olimpiyatlardan sonraki kararını kullanacaktır.
Çok